Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Limit Yayınları'nın aktör serisi olan ikinci T Y T denemesindeki geometri sorularını çözmeye başlıyoruz. İlk soru otuz bin soru. üç üst üste üç tane konteyner konmuş. Yüksekliği bir, e, genişliği e, dört metre olan e, konteynerin birisi bir metre sağa kayıp diğeri de yere düşüyor. Şekil ikideki gibi oluşan K M L açısı şurada, şurası bir. E, bu da bir olduğuna göre şu açı nedir? kırk beş. Yani K M L, K M L kırk beş derece. Eksi P N R açısını bulalım. P'den aşağıya dik çekelim. bir, bir, burası iki yapar. E, şunu dört verdiğine göre o zaman bu da dörttür. Hipotenüs yarısı olduğuna göre otuz derece P N R açısı. Ve cevap nedir? on beş derece. otuz ikinci soru. Şekilde bir kamyonun dikdörtgen prizması biçimindeki kasası resmedilmiş. Kamyona yerleştirilen yükü sığdırabilmek için kasanın ön, orta kapağı şekildeki gibi otuz derece dışa doğru açılıyor. A, A üstü noktasına geliyor. Ee, yükseklik iki birim veriliyor. iki metre. Ve son durumdaki K noktasının A üstü noktasına olan uzaklığı isteniyor. Hemen şurayı böyle uzatsam, K üstünden aşağı dik çeksem, şu da e, değişmeyecek. Kapak iki metredir. Şu açı altmıştır. Şurası doksan. otuz, altmış. Şurası da otuz olacaktır. otuzun karşısı hipotenüsün yarısı bir. E, şura on bir ise A B burası da on birdir. Yani burası on iki oldu. altmışın karşısı şurası ne olacak? Kök üç. Ve K A üstüne X diyelim. yüz kırk dört artı üç yüz kırk yedi, yani kök yüz kırk yedi. O da kırk dokuz ile üçün çarpımıdır. kırk dokuz dışarıya yedi çıkar. yedi kök üç bulunmuş olur. otuz üçüncü soru. Aşağıda e, yüksekliği on altı birim olan bir sehpanın üzerine kitaplar konmuş. O da yirmi birim şeklinde.
Yani masanın boyu kadar e, kitap varmış. Keşke başka bir şey olsaydı. Daha anlamlı olurdu. E, kitabın yüksekliği, uzunluğu yirmi ise burası yirmidir. Ve kırmızı açının e, kotanjantı isteniyor. Hemen burayı ben ne hale getiriyorum? Şöyle uzatıp C'den de yukarı doğru dik çekip bir dik üçgenin dış açısı geniş açı olduğu için sonuçta eksi olacaktır. E, yükseklik kaçtı? on altı. O zaman burası da on altıdır. on iki, on altı, yirmi özel üçgeni oldu. Yani şöyle göz önüne alalım. Şurası alfa. Şu alfa. Hipotenüs yirmi, karşısı on altı ve on iki. Geniş açının e, kotanjantı eksidir. Tanjantı da eksidir. Hemen bütünlerine geçiyorum. Geçiyorum şu açıya. Bu açının e, kotanjantı nedir? Komşu, karşı. Eksi on iki bölü on altı. O da ne yapar? Eksi üç bölü dört. otuz beş, otuz dördüncü soru. Ee, şekilde üç tane araba var. Arka arkaya kırmızı mavi arabaları var. Diğer arabada e, mavinin yanında duruyor. Düzlemsel haldeymiş. A ve C noktaları aynı doğrultuda. Şurada diyor ki A C doğrusu A E doğrusuna dikmiş. Şu, şu doğruya dikmiş. Sonra ne diyor? B C doğrusu B A'ya. Şu B A'ya. Şurada dik. Şurası kırk beş derece olur. Çünkü altta kırk beş var. kırk beş demek ki ikizkenar dik üçgen. B noktasının A E'ye uzaklığı altı metre. A E doğru uzattık. B'den de şöyle oraya dik çektik. Bu uzaklık altı metreymiş. Orada da kırk beş kırk beş doksan olduğu için altı kök iki altı kök iki. Yani B C A üçgeni ikizkenar dik üçgen ve bir kenarı altı kök iki. Ve bu üçgenin alanı isteniyor. Dik üçgenin alanı nasıl bulunuyordu? altı kök iki çarpı altı kök iki bölü iki. Bu arkadaşları gönderdik. otuz altı olarak alanı bulmuş olduk. otuz beşinci soru. Bir kalem tıraş üretmek için taban e, yüzeyleri verilen e, yamuk şeklinde yanları gözüken, halbuki e, bu bir e, dik yamuk prizmadır. Yani prizma olması için arkadaşlar altın üstünün aynı olacak şekilde çevirmemiz lazım. Yani A, B, C, D üstüne bunu çevirirsek Şöyle. Üst taraf iki. Alt taraf e, sekiz. Şurası sekiz. Yükseklik otuz. Yani şurası. Hipotenüs şurasıdır şu anda ama onu e, bilmeye gerek yok. Şimdi hacim nedir? Bakın üstle alt aynı duruma geldi. Buna şimdi dikdörtgenler prizması, aman e, dik yamuk prizma diyebiliriz. Hacmi nasıl bulunuyor? Taban alanı çarpı yükseklik. Tabanı dik yamuk olduğu için e, nedir o alan? Alt taban artı üst taban. E, on bölü iki beş, yüz elli. Taban alanı yüz elli. Peki hacim nasıl bulunuyor? yüz elli çarpı yüksekliğimiz kaç? on altı. Bundan kimi çıkaracağız? Şu içindeki oyulmuş. Şunu e, şöyle düşünün. E, şöyle üstte bir yere kadar şöyle oyuluyor. D, C e, çizginin kadar çıkıyor. Yani yüksekliği kaç oluyor? otuz olmuş oluyor. bir bölü üç. Şöyle düşünün. Şurayı deldik. Şöyle. Şu yükseklikle şu aynıdır. Taban alanı yarıçap bir olduğu için pi r kareden pi. Pi'yi de üç alın diyor. Sadeleştirdik. Çarpı yükseklik otuz. Yani on beş çarpı on altı ne yapar? on beş çarpı on altı. altı kere beş otuz. doksan on beş dört sıfır iki. Bir de yüz ellinin sıfırı var. iki bin dört yüz. iki bin dört yüz eksi otuz. O da ne yapar? iki bin üç yüz yetmiş birim küp. D şıkkı. otuz altıncı soru. Bir e, A B C düzlemsel e, eşkenar üçgeni var. Bunun e, A B A C kenarlarına eşkenar şey ikizkenar dik üç, e, üçgenler tabanı bir olan e, yerleştirilmiş. Bir kenar on beş veriliyor. Hareket ettirilebiliyormuş ve dışarı taşmıyormuş. Şimdi e, B D noktaları arasındaki uzaklığın en küçük ve en büyük olduğu anda e, En büyük değerleri aldığı anda D noktaları arasındaki uzaklık. Şimdi en küçük nerede olur? Şöyle dik çektiğimde şurası en küçüktür. Bunu şimdi yukarı doğru ilerlettiğinizde A D noktası ne yapar? Mesela şurada daha uzundur. En küçük o zaman şöyle dik olduğu andadır. Ee, en e, uzak nerede olacaktır? Tam şu köşeye gelecek. Şöyle. İşte en e, uzak burası D noktası. Burada D noktası ve şu uzaklık isteniyor. Şimdi on beş ise tam ortası burası olduğuna göre şurası nedir? yedi buçuktur. Şimdi bu ikizkenar olduğu için şöyle bir dik çekersek şu parça kaç olacaktır? sıfır beş. Çünkü taban bir, şöyle dik çekiyorum. sıfır beş, sıfır beş. Şu parça kaç olacaktır? Şuraya kadar yedi. Burası yedi ise burası da yedidir. otuz yedinci soru. A B C şekil birde e, üçgenin ağırlık merkezi G ve G'de iki veriliyor. G'de iki ise bire iki oranından dolayı burası dört. Ve oradan kesilip makasla e, ikiye ayrılıyor. O zaman burası da dörttür. Burası da dörttür her iki tarafta. altmış derece ayrıldığına göre burası eşkenar üçgenden dolayı burası da dört olur. Ve G G üssü istendiği için cevap dört, çok kolay bir soru olmuş. otuz sekizinci soru. Düzgün altıgen çizelim arkadaşlar. Çizdik. İsim verelim. A, B, C, D, E, F. F E gördüğünüz gibi en önde ve D C üzerinde sırasıyla K L alalım. Şimdi şurada K alalım. L'yi de D C'nin üstünde alalım. Burada L olsun. K E ikiymiş. E, F K dört olacak. O zaman bunu biraz aşağıda seçelim. iki, dört. E K L.
Yani o çizgide şöyle altmış verildiği için paralelinde olması lazım. Şöyle şurası L. E, K, L. Şu açının altmış olması, şuranın da yirmi olması, bu çizginin bu çiz-, şey yüz yirmi, altıgenin bir iç açısı yüz yirmi biliyorsunuz. E, K L'nin bir kenara paralel olduğunu anlamamızı istiyor. K L ile A B arasındaki uzaklık. Şimdi, e, şunu şöyle birleştirelim. Altıgende birleştirdiğiniz zaman burası diktir. E, şimdi altmış şurası kaç? otuz. otuzun karşısı ikinin yarısı bir. altmışın karşısı kök üç. Şurası ikiye dört olduğu için kök üç ise burası da iki kök üçtür. Şimdi yarısı şey F'den aşağısı üç kök üç ise burası da üç kök üçtür. Ne istiyorduk? K L ile şu çizgiyle A B arasındaki uzaklık ne oldu? beş kök üç. otuz dokuzuncu soru. İki tane dikdörtgen verilmiş. Yükseklikleri iki. B noktasının H noktasına olan uzaklığı sekiz. Üste verilmiş. A noktası, e, D, e, A noktasının D doğrusuna olan uzaklığı isteniyor. Şu isteniyor. Şimdi, e, sekiz yukarı doğru uzatsam şöyle A'dan da bu tarafa dik çeksem. Şuraya dikkatini çekiyorum şimdi. Şunu da aşağıda uzatalım. Burası da iki. Alfa, beta, alfa, beta, alfa, beta, doksan, alfa, beta. Şimdi şuradaki dik üçgenle şuradaki dik üçgen eş. Burada beta'nın karşısında kaç var? üç var. O beta'nın karşısı şurası ne olacak? üç. sekiz, iki de aşağı var. Yani A'nın aşağı doğru olan uzaklığı on üç olmuş oldu. kırkıncı ve son sorumuz. Ee, şekil birde otobüs durağındaki banklardan birisi gösterilmiş. M ve R noktalarındaki vidalar gevşeyince yukarıdaki e, kısımdaki ön yüzü dikdörtgen şeklindeki sırt yaslanma yeri oturma yeriyle dik olacak konuma getirmeyen aşağı düşmüş. Her şey sorunun üzerine veriliyor. K L elli veriliyor. K L Şurası elli. O zaman şöyle şuradan aşağı insem. Şu on sa burası da ondur. Buraya ne kalacaktır? on dört. Tanıdınız mı özel üçgenleri? elli, on dört. yedinin iki katı, yirmi beşin iki katı, yirmi dördün iki katı kırk sekiz. Şimdi yüksekliği kaç vermiş? yirmi. Demek ki şuraya ne kalıyor? Toplam şuradan aşağısı neydi? kırk sekiz, yirmi sekiz. Şimdi alta inelim. Burası yirmi sekiz oldu. Peki ne istiyor? K üstü L isteniyor. Şu kaçtı zaten yukarıda? on dört. O değişmiyor. Hop, şurası ne oldu? Dik üçgende dik kenarları biri diğerinin iki katıysa küçüğün kök beş katıdır. on dört kök beş. E şıkkı. Sorular kolaydı arkadaşlar. Yani biraz böyle yeni nesil çok e, yapılmış fakat e, kolay olarak yapılmış. Dolayısıyla ÖSYM'nin bir tık altında diyebiliriz.